İyi günler kıymetli vatandaşlarım. Beklenen an ve beklenen gün geldi. Yıllardır, aylardır uğraştığımız can suyunu bugün Türkiye'nin en yüksek mevkisi Balaycık mevkisindeki ilk hanemize vermeye başlayacağız. Suyu açalım arkadaşlar. Yıllardır bu mahalle çok müzdaripti. Arkadaşlar bağlayın suyu. İnşallah akşamda iftardan sonra buradaki ilk hanemizde can suyuyla hem can suyumuzu içeceğiz hem de can suyuyla demlenen çayımızı içeceğiz. Pazartesi itibaren de buradan tüm evlere ekiplerimiz bağlantıları gerçekleştirecek. Tabi bu bir periyodik şeyde zaman içinde inşallah bir iki ay içinde de tüm hanelerimize su ulaşmış olacak diyorum. Hayırlı uğurlu olsun Türkiye'mize şimdiden. Hayırlı akşamlar kıymetli vatandaşlarımız. Bugün can suyumuzu Balaycık Tepesi'ndeki en yüksek binaya bağlantısını gündüz saatlerinde yapmıştık. Şu anda iftardan sonra akşam saatinde yine Balaycık Tepesi'ndeki en yüksek noktada ve 5. katta Adnan Atılgan'a ait evde belediye meclis üyemiz Adem Can'la birlikte can suyumuzu ilk kez yudumlayacağız. Bak tazini ve şeyini görüyorsunuz. Biraz yavaşlatalım. Şöyle tazikten doldur. Buyurun. Şöyle birer yudum içeceğiz. Birazdan da can suyuyla demlenmiş olmuş olan çayımızı yudumlayacağız. Bir de oraya.
Tabii ki.
Evet, can suyuyla demlenmiş olan çayımızı yudumluyoruz.